O gün münafıklar ne diyorlar? Yevme yekul münafıkun vel münafıkatu, münafık erkeklerle münafık kadınlar lillezine amenu, Müslümanlara söylüyorlar. Onlar ne diyorlar? Lillezine amenu unzuruna. Dünyadayken sevmemiş, sevememiş, ortam bulamamış, yanlış ortamlarda, yanlış insanları gezince münafık olarak gelmiş ahirete. Onlar da şöyle o müminler için ne diye sesleniyorlar? Unzuruna nektabis min nurukum. Ne olur bize şöyle baksanız, bak biz karanlıktayız. Yani karşısına ay çıksa görmez. Zip zifiri karanlık. Dünyada en çok hangi saatte karanlık çöker yeryüzüne? Ay yoksa, dolunay şimdi var şu anda İstanbul'da mesela, Türkiye, dünyada. Ama ay yoksa gece zifiri karanlıkta saat 2-2.30 değil mi? En karanlık zaman. Ondan 70 kat daha çok karanlık var mahşer günü. Şimdi bu karanlığın içinde müminlerin abdestten aldığı azaları, gözü Kur'an'a bakmış, sohbet dinlemiş, ilim ortamında Kabe-i Muazzam'a bakmış mesela gibi aldığı nurlar depolamış. Onlar nur olarak karşısına çıkıyor. Projektör olarak önünü gösteriyor onlara. Bu sefer münafıklar da ne diyorlar? يَوْمَ يَكُنُ münafıkûne vel münafıkât lillezîne âmenû unzurûnâ. Ne olur şu tarafa doğru baksanız. Nektabis min nurikum. Biz de sizin nurunuzdan istifade edelim. Dünyadaki çarşafına laf söylüyordu. Sarının cübbesi söylüyordu. Çocuğunu Allah yoluna, Kur'an yoluna verince 50 dereden su getiriyor değil mi millet? Akıl veren çok oluyor. Ya. Burada nektabis min nurikum. Sizin nurunuzdan istifade edelim. Keylercu verâkum. O zaman ne diyor onlara? İrcu verâkum. Dönünüz, arkanıza dönün. Feltemisu nura. Gidin oradan, dünyadan nur alın. Dünyadan getirin nurunuzu. Dünyada bir şey yok. Feduribe beynehum bir surin. Bunlar arasında bir sur konulacak diyor Mevla. Bir duvar çekilecek. Babın bir kapı konulacak oraya. Bir kapı var. Batinu fi rahme. Surun bir tarafı rahmet, cennet ve zahiru min kıvel azap, diğer tarafı şiddetli bir azap. Bir tarafı cehennem. Münafıklar o tarafta. O zaman yunadünem duvarın arkasından bağırıyorlar bu sefer münafıklar. Ne diyorlar? Elem tekün ma'akum. Ya biz dünyada sizle beraber değil miydik? Aynı dünyayı paylaşıyorduk. Aynı yastığı paylaşıyorduk. Aynı dükkan, aynı mesai arkadaşı, aynı ailenin içindeydik. Sen baba, sen anne baba, biz evlat. Biz böyle değil miydik? Görüyor musun? Ne şiddetli sıkıntılar var ahirette. Biz beraber değil miydik? Kalu. Bela, evet beraberdik diyor. Babası şimdi cevap veriyor. Kalu bela. Öbür taraftan müminler ne diyorlar? Evet dünyadaki biz beraberdik. Velakin estağfurullah. Velakinnekum, ancak siz diyor, müminler söylüyor. Babası dedi, müminler söylüyor. Evet burada bakın duvarın bir tarafı münafıklar var. Bir tarafında müminler var. Mevla araya sur çekmiş. Dünyada onun için vemtazül yevme eyyühel mücrimun. Dünyada at izi it izine karışmış. Münafığı, Müslümanı, gavuru, dinsiz, donsuz, imansız hepsi bir arada. Ama Mevla orada tak melekler münafıklar ayırıyor. Gerçekten müminleri de ayırıyor bir tarafa. Ondan sonra işte tehlike burası. Müslümanım deyip de İslam'la alakası olmayan bir hayat yaşarsa, ya münafıkların içine konursa ne olacak iş?
Değil mi? İnnel münafıkîne fid derkil esfel. Münafıklar cehennemin en dibindeler. Onun için Mevla hep yalvaran olalım. Dua eden olalım. Sadece dua etmek değil, namazımızla, zikrullahımızla, eksiksiz amellerle gitmenin yoluna bakalım. Mücadele içinde görürse kurban oldu. Niye zulmetsin kuluna ya? Niye yaksın Allah? Yakmak için mi yarattı bizi yani? Ama umursamazca bir hayat yaşanırsa olacağı budur yani.